Arkadaşlar düşünün. Birçok liderlik eğitimine katıldınız. Kitaplar okudunuz. Lider de olur mu, yönetici olunur mu? Boş verelim bunları. Liderlik kişinin öncelikle ve öncelikle kendisini yönetebilme kabiliyeti. İnsan kendisini yönetemezse acaba ne olur? Başkalarını ya da işleri yönetmesinin bir faydası var mı? Peki biz acaba kendimizi yönetebilir miyiz? İnsanoğlu o kadar çok üzülüyorum ki devamlı böyle insanları, işleri, hayatları yönetmeye çalışıyorlar. Ama hiç sıra bize gelmiyor. Peki kim yönetiyor bu hayatları ve işleri? Siz yönetiyorsunuz. Ve siz kimsiniz şu anda? Şimdi kimsiniz? Kim olduğunuzun farkında mısınız? Eğer içinizde çatışma, kavga, kabus, sıkıntı, negatif motionlar. Bu halde acaba dışarıda neler yaparsınız? Bir düşünün bakalım. Çok okumuş olabilirsiniz, tecrübeli olabilirsiniz, bilgili olabilirsiniz. Ama içinizde çatışma, kavga, bölünmüşlük varsa eğer dışarıya yayacaklarınız da ne yazık ki liderlik değil, kavga, çatışma ve problemler olacaktır. Liderlik kendisini yönetebilme kabiliyetidir. İçinizde bir bütünsellik olması lazım. Kalbinizle, ruhunuzla, bedeninizle bir bütünlük olması lazım. Şimdi size çok kısaca sadece 4 maddeyle liderliği beraberce paylaşmak istiyorum. Çok dikkatle izleyin. Birinci madde en önemli maddelerden bir tanesi. Nedir acaba bu? Bu madde sorumluluk duygusu arkadaşlar. Acaba sorumluluk ne demek acaba? Sorumluluk deyince aklınıza birçok şeyler geliyor. Acaba onlar görev mi, sorumluluk mu? Sorumlulukla görev arasındaki fark nedir acaba? Görev deyince aklınıza sabahleyin kalkıp 8 saat işe gitmek, akşam geri dönmek. Bunların hepsi görev, sorumluluk değil. Peki sorumluluk nedir? İşinizi çok iyi yapmış olmanız, görevlerinizi çok iyi yapmış olmanız sorumluluk duygusu mudur? Hayır. İyi bir görev adamı olduğunuz duygusudur. Peki görev, 30 yıl boyunca hayatınızın her aşamasında yaptıklarınız görevler nedir? Yüklendiğiniz ağırlıklardır. O sorumluluk değildir. Acaba bir insanın sorumlu olmadığını nasıl anlarsınız? Sorumluluk nedir? Arkadaşlar, görev beyinsel bir olaydır. Dışsal bir olaydır. Ancak sorumluluk içsel bir olaydır. Aynı şöyle düşünebilirsiniz. Sevgi var, beğenmek var. Beğenmek o kadar enteresan bir şey ki. Mesela benim oğlum 12 yaşında. Beraber de oturuyoruz televizyonda bazen. Oğlum diyorum, bak bakayım diyorum. Acaba hangi kız daha güzel diyorum. Ya baba yapma şimdi diyor. Ya oğlum söyleyiver falan diyorum böyle. En son diyor ki işte sarışın olan bir de buraya kırmızı sürüyorlar ya onlar güzel diyor.
Şu anda sevgi midir bu, beğenmek midir? Bu beğenmektir. Peki sevmek nedir esasında? Karşılığı olmayan bir şey. Biliyorsunuz ne olduğunu ama tam tarif edemiyorsunuz değil mi? Aynı sorumluluk gibi. İçsel bir olay yani. Sevgi ve sorumluluk bir ve bütündür arkadaşlar. Sorumluluğunuzu besleyen sevgidir. Ama sevgi ve sorumluluk kendinizle ilgilidir. İnsan kendi sorumluluğunu alabilirse, kendisini %100 sevebilirse, işte o zaman dışarıdaki eylemlerini, hareketlerini, içlerini, güçlerini sevebilir. Dışarıda sevebileceğiniz bir iş yok. Hiçbir iş sevilemez. Kendinizi severseniz ve bunun sorumluluğunu alabilirseniz eğer dışarıdaki eylemlerinizi seversiniz. İşleri de, güçleri de sevmeye başlarsınız. Aynı zamanda sevgi ve sorumluluk bağımlılıkla da tam bir zıtlık taşıyor. Dışarıdaki insanların ya da işlerin sizi mutlu ettiğini, size bir şekilde sevgi verdiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. O zaman bağımlılığınız başlar. Bağlarınızla bağımlılık arasında çok büyük fark var. Sorumluluk sahibi bir insan öncelikli olaraktan kendisinden sorumludur. Kendisini çok sevmekten sorumludur. Bir insan kendi sorumluluğunu alırsa ikinci en önemli step başlar. Nedir o? Adanmışlık, commitment, söz vermek. Ancak sorumluluk sahibi insanlar söz verebilirler. Hatırlayın sözlerinizi. İşlerinde sorumluluk mu vardı, görev mi vardı? Görev varsa kesinlikle başarılı olamayacaksınız. Peki söz vermek %50 midir? %70 midir? %90 mıdır? Hayır, %100'dür. Peki kime söz veriyorsunuz? İşlerinizdeki müdürlere mi? Müşterilere? Hepsine tabii ki söz vereceksiniz. Hepsini de tutmak zorundasınız. Ama en önemli sözü kendinize vermiş olmanız lazım. Kendimize. Eğer kendimize vermiş olduğumuz sözü tutamıyorsak dışarıdaki hiçbir sözü tutamayız. Akşamleyin kendinize söz veriyorsunuz. Diyorsunuz ki yarın diyete başlayacağım. Artık bu kilolarımdan kurtulacağım. Sabah oluyor, karnım acıktı. Yeniden başlıyorsunuz. Ne oldu? Ay bir gün sonra yapsam olur mu? Sabahleyin diyorsunuz ki kalkacağım, koşacağım, yürüyeceğim, spor yapacağım. Sabah oluyor, zil çalmaya başlıyor. Kalkayım mı, kalkmayayım mı? Kalkayım mı, kalkmayayım mı? Arkadaşlar, kendimize vermiş olduğumuz küçücük sözleri dahi tutamıyoruz. Düşünün, o anda kendinizi çok seviyor musunuz? Hayır. Sorumluluk sahibi misiniz kendinizle ilgili? Hayır. Ve ne yazık ki o sözleri tutamıyorsunuz. Sözü tutabilmeniz için ilk planda sorumluluk sahibi olmanız lazım. Onu besleyen kendinize sevginiz olması lazım. İkinci step ancak ondan sonra gelir. Söz vermek ve adanmışlık. Neyin sözünü veriyorsunuz? Yine dışarıdaki şeyleri düşünüyorsunuz. Hayır, ben dışarıya göre konuşmuyorum. Senin kalbine göre konuşuyorum. Sana konuşuyorum. Sadece sen ve ben varız. Sorumluluk sahibi olduğunuzu, kendinizi çok sevmenizle ilgili söz vermeniz lazım. Şu anda buna söz verirseniz sigara içer misiniz? Kötü alışkanlığınız devam edebilir mi? Hayır, devam edemez. Çünkü o sözü verebilmeniz için kendinizi çok sevmeniz ve sorumluluk sahibi olmanız lazım. Peki üçüncüsü nedir? Çok önemli arkadaşlar.
İletişim, iletişim, iletişim. Peki iletişim deyince aklınıza ne geliyor? İnsanlarla, hayvanlarla, dünyadaki herkesle iletişim mi? Hayır. Dünyadaki en değerli varlık olan iletişim. Önce onda başarılı olmam lazım. Kim o değerli varlık? En değerli varlık. Anneniz, çocuklarınız tabii ki çok değerli bunlar da. Sizsiniz kardeşlerim. Kendi içsel dünyanızı düşünün bir. Sağ beyniniz, sol beyniniz, bilinçaltınız, alışkanlıklarınız, kalbiniz, ruhunuz vır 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 dır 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 devamlı konuşuyorlar. Eğer bunlar arasındaki iletişim güçlü değilse, sağlam değilse, kavga, çatışma üzerine ise eğer, o zaman siz mutsuz, huzursuz ve neşesiz olursunuz. Daha da kötüsünü söyleyeyim mi? Enerjinizi kaybedersiniz. Enerjinizi onu mu yapayım, bunu mu yapayım, ay öyle mi olsun, ay böyle mi olsun, ay bu ne olacak, ay şu ne oldu diye bir sürü, bir sürü problemleri düşünerekten bunlarla kavga ederek geçirirsiniz. Şimdi çok önemli bir soru soruyorum. İçinizde kavga, dövüş varsa dışarıda nasıl eylemlerde bulunursunuz? Liderlik içsel huzuru sağlayarak mümkün olabilen bir şeydir. O yüzden içsel seslerinizi sakin ve sessiz dinleyebilir misiniz? Bütün zıt fikirleri sessiz ve sakin dinleyebilir misiniz? Sonra onların hepsini dinledikten sonra aynı bir yöneticinin yaptığı gibi şirkette çalışan herkesi dinleyip sonra kendisi analiz edip sentezden geçirip en doğru net bir sesle birleşip eyleme geçmek gibi. Bütün seslerinizi dinleyin ama hiçbirinin kölesi olmayın. Bütün hepsini dinleyin. Hepsine konsantre olun, dikkatinizi verin. Ama kendinizi kaptırmayın. İçeride iletişim çok iyi kurabilirseniz o zaman ne oldu? 1. Sorumluluk. 2. Söz vermek. 3. İçsel iletişim muhteşem. Şimdi en önemli maddeden bir tanesi daha geldik. Son madde, en önemlisi. Nedir bu? Düşleriniz ve hayalleriniz, amaçlarınız ve hedefleriniz, vizyonunuz, vizyon projekte etmek demek, geleceği görebilmek, şimdiden geleceği oluşturabilmek demek. Peki bunu nasıl sağlayacaksınız? Sorumluluk duygunuzla, adanmışlık, söz vermenizle ve içsel müthiş derecedeki iletişiminizle. Bunlar oluşursa müthiş bir güç içeriden yukarı doğru doğmaya başlar. Kuvvet değil, güç. Güç içseldir. Kuvvet dışarıdakiyle ilgili bir şeydir. Gücünüz doğmaya başladığı zaman yepyeni süper düşler, hayaller, amaçlar kurmaya başlarsınız. Yalnız unutmayın. Bakın burası çok önemli. Büyük harflerle lütfen yazın. Çok büyük harflerle buraya yazın bunu. İlk üç madde: sorumluluk, söz vermek, adanmışlık. Üçüncü neydi? İletişim. Bunlar olmadan lütfen hayal kurmayın. Düşlemeyin, amaçlar belirlemeyin. Bunların hepsi kabus olur hayatınızda. Hepsi kaçış olur. Hepsi problem olur. İşte bu üç olduktan sonra ne olacak biliyor musunuz?
Dördüncü hayalinizin ortaya çıktığını nasıl anlayacaksınız? Gerçekten doğru hayal midir değil midir? Çok basit. Yerinizde duramayacaksınız. Sabah olsa keşke diyeceksiniz. Yapmak isteyeceksiniz. Bir sürü insan etrafınızdaki, dünyanızdaki, hatta en yakınlarınızdaki size nasıl yapamayacağınızı söyleyecekler. Ama hiçbirini duyamayacaksınız bile. Siz amacınız ve hedefinizde bir ve bütün olmuş vaziyette ilerlemeye başlayacaksınız. İşte biz buna bütünsel liderlik diyoruz. 4 maddeyle. Lütfen bu kaseti bir kere daha dinleyin. Bir kere daha izleyin. Notlarınızı alın. Hayattaki neden daha önce başarısız olduklarınızı görebileceksiniz. Liderlik kişinin kendisine yapabileceği bir şey. İşte o zaman bambaşka, yepyeni bir dünya kurabiliriz. Hem kendiniz için hem insanlık için yeni liderlere ihtiyaç var. Yeni nesil liderlere ihtiyacı var. Çatışmacı, kavgacı, sorumsuz, iletişim problemi olan insanlara değil, huzurlu, neşeli, güçlü insanlara ihtiyacımız var. Siz o musunuz? Bence olabilirsiniz. Neden olmayasınız ki? İçinizde var bunların hepsi. Hadi onları dışarıya çıkartalım. Hadi kendimizle bütünleşelim ve hayallerinizi, düşlerinizi var edin.